Değil ya. Biz mahalleden kimi götüreceğiz oğlum veli olarak?
Nasıl haksız değil ya?
E tabii abi. Ya bizim mahallenin yarısı işsiz. Geri kalanı sahibi olduğu meslek bizim okulda sadece bizim ufkumuzda görünüyor. Başka kimin olacak?
Allah'ım ya, ya. En sonunda kızdıracaksınız yeni. Arayacağım Milano'daki amcamı. Amcacığım diyeceğim. Ne olursun bizim okula gel bir saat ders anlat bunları diyeceğim.
Oğlum senin amcanın yüz elli tane mesleği var. O seminer biter mi zannediyorsun?
Amcam çok yönlü bir insansa suç mu kardeşim?
Ya tamam arkadaşlar bırakın. Bu ikoncanların değerli velileri gelir sınıfa anlatırlar. Biz de boş boş bakar dinleriz işte.
Güney.
Necmi! Ne haber ya? Ne zaman geldin Türkiye'ye?
Dün geldim be teyzeoğlu. Eve uğradım teyzemle Gülcan'a merhaba demeye. Senin burada olduğunu söylediler, geleyim bir göreyim.
Eyvallah gel otur gel. Arkadaşlar Necmi'yi tanıyorsunuz.
Tanımaz mıyız ya Sihirbaz Necmi?
He.
Hoş geldin.
Hoş bulduk çocuklar.
Ne diyeceğim? Sana bir şey söyleyeceğim. Sende kendinden soğutma büyüsü var mı ha? Ayıptır söylemesi. Okulda bir tane kız arkadaşım var da Alice diye. Sürekli benim peşimde dolaşıyor ya. Kendimden soğutmak istiyorum ben onu.
Orçucuğum kusura bakma ama senden soğutmak için bir sihire falan gerek yok ki. Yani kız seni ne zaman görse buz kesiyor zaten.
Vallahi kardeşim o numara yok ama bozuk parası olan var mı?
Bozuk parası, bozuk paran var mı paşa? Sende var mı? Neyse ki bende var.
Hayret.
Hmm. Ah.
Parayı görüyorsun.
Gördüm evet.
Avucunu aç.
Açtı.
Aa, hadi be.
Dur. Param nerede? Param ver. Versene paramı oğlum, toz yaptım ha. Ben ne yapacağım bu topu şimdi? Param verdin ya. Param verdin. Bak seni param verdim. Param verdin ya. Versene paramı.
Bağırma ya. Para bende değil zaten.
Ne yapayım oğlum ben?
Sende.
Aa, para. Ha.
Ya nasıl yapıyorsun? Bana söylesene bak, vallahi billahi kimseye söylemeyeceğim.
Sakın ha sakın, eğer bak şimdi söylersen bugün İstanbul, yarın Türkiye, öbür haftada bütün dünya öğrenir yemin ediyorum.
Ha. Bu da numara mı böyle çocuğum? Benim Milano'daki amcam bir dönem abrakadabracı olarak çalışmıştı Milano'da. En son San Siro stadını yok etti. Ondan sonra yenisini yaptı Kamiller. Adını da Giuseppe Meazza koydular. <laughs>
Sus lan turşu. Ulan senin amcan o kadar yetenekli olsa öncesini kaybederdi böyle yiyen olmaz olsun diye ya.
Beyler bir dakika buldum ya.
Neyi buldun gene ya?
Ya demek kapıdasınız ha? Hay Allah, şaşırdım mı birden?
E şaşırmam bitsin artık yani.
E, e, bitmek üzere sultanım. Bitmek üzere, bitmek üzere. E, birkaç saniye daha şaşırayım. E, sonra gelip hemen kapıyı açıyorum sultanım. E, geliyorum sultanım.
Dikkati başka bir yere toplamaktır amaç.
Versin, şşt, paranı versene oğlum, ne yapıyorsun? Versene oğlum paranı, niye alıyorsun ya? Trafo, paranı versin söyle.
Alan geç, senin mi para?
Benim mi para? yirmi üç yirmi dört benim değil.
Bravo abi.
Şu ikoncanların velilerine sınıflarını verip bizi böyle ortada bıraktılar ya. O Esma Sultan'a sağlı solu dalacaksın ya.
Tamam boş ver be trafo. Takılıyoruz işte ne güzel.
Ya Necmi, elindeymişken şu trafonun içinden çekip alsan şu sinirini de sihirle. Böyle ani patlamalar yaşamasa, sağlı solu dalmasa kimse ha?
Ya niye canım? Trafo böyle gayet iyi.
Eyvallah karabiberim vallahi. Sen de olmasan.
Allah olacak bu iş.
Ha olacak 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 ya.
Evet arkadaşlar.
Çikolata mı?
Balonun rengini görüyorsunuz.
Evet, siyah.
Siyah. Orçuncuğum bana yardımcı olabilir misin?
Tabii.
Hokus pokus diyebilir misin?
Tabii. Hokus pokus.
Yalnız artistik hareketlerle.
Allah'ım ya, artistik hareket diyorlar. Hokus pokus.
Arkadaşlar, ekonomide önemli değişiklikler meydana gelmiştir. Meydana gelen bu değişiklikler yalnızca yüzeysel olarak kalmamıştır. Kurumlara yön veren kurallar ve değerler, bir başka deyişle üretim yapıları da küreselleşme doğrultusunda farklılaşmıştır.
İşte bu bakımda demir çelik sektörünü hepinize tavsiye ederim. Ürün bazında bakıldığında toplam kapasitenin yüzde seksen üçü uzun ürünler, yüzde on beşi yassı ürünler, yüzde ikisi de vasıflı çelik ürünleri oluşturuyor. Yani seç beğen hangisini isterseniz.
Bayılacağım burada. Bu ne? Bu ne? Furki. Ne kadar sıkıcı bir babam var. Senin neden bu kadar asabi olduğunu şimdi çok iyi anlıyorum ha.
Birincisi, ben asabi bir adam değilim. İkincisi, babam sıkıcı bir adam değil, kırdırma bana kafanı.
Tamam ya, tamam. Belki baban sıkıcı değildir. Belki sektörü sıkıcıdır da babam böyle olmuştur. Bağla.
Babamın sektörü falan da sıkıcı değil.
Gelişmiş demir çelik üreticisi ülkelerin e, yassı ürün oranı yüzde altmış olup uzun ürün oranı yüzde kırktır. Ee, arkadaşlar bu ne demektir biliyor musunuz? Ee, KOBİ'ler için çok büyük büyük geniş yatırım alanları vardır.
Nereye gidiyor lan bunlar? Şşş! Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Sihirbaz Necmi'yi izlemeye gidiyorum. O daha güzelmiş, kusura bakma.
Ne? Sihirbaz mı var? Furki kusura bakma ben kaçar.
Nereye gidiyorsun oğlum? Otur oturduğun yerde.
Oğlum nasıl olsa salak olduğum için küslük kontenjanından muafım. He? Gitsem olmaz mı? Affedersin ama ben kaçıyorum ya.
Affetmem Zeki. Otur oturduğun yerde kırdırma bana kafanı.
Millet, ikoncanların velileri sıktı herhalde. Baksana bütün okul buraya akıyor.
Evet, sıradaki numaram için bir asistana ihtiyacım var.
Yo, bana bak. Eğer böyle ortadan kesmeli, orasına burasına bıçaklar sokmalı bir şey değilse ben senin asistanın olurum. Rahat ol.
Yok yok, öyle bir numara değil Orçuncuğum. Ama açıkçası aranızdan bir bayan arkadaş...
Son kırk yılda ülkemizin e, demirçelik ihracatındaki artışı da göz önüne alacak olursanız...
Furki'nin babası amca, yüksek müsaadenizle size uzun süredir aklımda olan bir soruyu sormak istiyorum da.
Şekerim, iki dakika sus da adam lafını bitirsin. Boş verin sizi Oğuzhan amca. Buyurun devam edin.
Pekala, sor.
Heh, soru geliyor. Şimdi bir kilo demir mi ağırdır, bir kilo pamuk mu?
Bu mu soru?
He.
İkisi de aynı ağırlıktadır Zekiciğim. Şimdi müsaade edersen anlatmaya devam edeyim.
Ama olmaz ki. Biri pamuk, biri demir.
Oğlum, ikisi de bir kilo işte, uzatma be.
Arkadaşım pamuk hafif olur. Pamuk hafiftir.
Türkiye'nin eğitim markası Çözüm'ün sunduğu Pis Yedili devam edecek.
Çok uğraştım aga ben. Çok zor kazandım Ahu'yu. Niye istemiyorsun sen beni? Niye sevmiyorsun? Bildiğim her şeyi yapıyorum.
Ben de öyle zannetmiştim tatlım. Filiz Hanım, nedir bu rezalet?
Rezalet derken arkadaşım sanat yapıyor.
Ay sevsinler onun sanatını. Almış eline bir değnek, avucunun içinden çaputları çıkarıp çıkarıp bize sihirbazlık taslıyor. Sıkıysa şöyle David Copperfield gibi bir numara yapsın da görelim sanatını.
İyi dediniz onu hocam.
Hocam zaten benim beş yaşındaki yeğenim oyuncak mağazasından aldığı bu alet edevatla bu gösterilerin kralını yapıyor ya.
Pekala, madem hanımefendi büyük bir numara istiyor, biz de çok büyük bir numara yapalım değil mi? Mesela kaybetme numarasına ne dersiniz?
Hatta kaybetmişken şu pis yediliği kaybedin de yaptığınız numara bir işe yarasın.
Pekala çocuklar, sizleri alalım.
Pışık yemezler. Onlar sizden bir kere. Yutmuyoruz.
Tamam o zaman bizden olmayan birini alalım.
Anında bizi al. Böyle üçümüzü al, komple kaybet gitsin ya.
Tamam, gelin çocuklar.
Lan oğlum sen niye bizi karıştırıyorsun böyle şeylere be?
Ne olacak be oğlum? Hem herifin rezil oluşunu daha yakından görmüş oluruz.
Doğru söylüyorsun.
Şöyle içine girelim arkadaşlar.
Evet, şimdi iki tane asistana ihtiyacım olacak. Kızlar, örtüyü iki taraftan tutabilir miyiz? Evet kızlar, şimdi örtümüzü kaldırıyoruz.
Scotty, ışınla bizi.
Tamamıyla.
Işınla bizi Scotty.
Arkadaşlar, ayaklarınız dışarıda kalsın. Hepinizin ayaklarını göreyim.
Kayboldular. Nerede bu çocuklar? Şşt, sana söylüyorum abrakadabra. Nerede bu çocuklar? Onlar kaybolursa ben yılda kaç paradan olurum senin haberin var mı? Hem ailelerine ne diyeceğim ben? Kökü sizde tekrar mı yapın diyeceğim. Derhal getir onu buraya.
E hocam isterseniz şöyle de yapabiliriz. Sizi de onların yanına yollayabiliriz yani.
Tamam hanımefendi, panik yapmayın. Şimdi öğrencilerinizi geri getirmeye çalışacağım.
Çalışacağım ne demek be adam? Götürmesini biliyorsun da getirmesini mi bilmiyorsun? Çabuk benim paracık, yani öğrenciklerimi geri getir. Yoksa seni polise şikayet ederim.
Vallahi verir ha getirsen.
Tamam kızlar, şimdi tekrardan kaldıralım örtümüzü.
Aa, yine yoklar.
Ha? Bu kişi.